Bugün 8 Kasım 2022. Böyle bir yerdeyiz. Karavanlar böyle. Günübirlikçiler için çardaklar yapılmış ön tarafta. Ön tarafa karavanlar inemiyor. Deniz çok güzel. Kum, plaj. Zaten buranın adı da İncekum Tabiat Parkı. Aydıncık'ta. Bu tarafta da karavanlar var. Böyle geniş bir alanı var. Bizim karavan da burada. Güzel bir yer. Şu an ücretsiz. Ama yan tarafa yapılan bir kapısı olan bir yer var. Asıl Tabiat Parkı olarak geçen yer. Şurada. Bakın şu ileride üstteki binanın olduğu yerde kapı var. Orada bekçi kulübesi var. Bekçi var. Alttaki binada tuvalet. Bir de plajın öbür tarafında var tuvalet. Duşlarda da, plajda duşlar da var. Soyunma kabinleri de var. O tarafta inşaat devam ediyor. Tabiat Parkı olarak yapılıyor. İleride ücretli olur mu olmaz mı bilemiyorum. Şu an için ücretsiz. Bugün Kasım'ın 8'i 2022. Ücretsiz şu an için. Güzel bir yer. Biz bu tarafta durduk. Bu tarafta genelde yabancılar var, öbür tarafta Türkler var. Nedense böyle bir ayrılmışlar. Biraz meyilli yer ama tabii ki o tarafta düz. Buranın ön tarafı da düz.
Alt tarafa karavanlar inemiyor. Oraya günübirlikçiler geliyor. Mangal yerleri de yapılmış. Oturma yerleri ve çardaklar var. Sahilde duşlar var. Balık var mı yok mu henüz bakamadık. Bugün biraz rüzgarlı. Hafif rüzgarlı daha doğrusu. İleriki zamanlarda bakarız inşallah. Balık benim en değerli hobilerimden biri. En sevdiğim şey. Bu tarafta da gördüğünüz gibi karavanlar ve taksilerde günübirlik gelen, pikniğe gelen insanlar. Çok güzel bir yer. Tabii ki o tuvaletin orada hortum var, su var. Şu yandaki yoldan oraya kadar gidiliyor. Bir 10 metre hortum olsa yeter zaten. Tuvalet su var, elektrik yok. Atık boşaltma yeri yok. Sadece kaset tuvaleti olanlar tuvalete kasetini boşaltabilirler. Burası dediğim gibi Mersin'e bağlı Aydıncık İncekum Tabiat Parkı diye geçiyor. Konumunu da videonun açıklamalar bölümüne bırakırım. Güzel bir yer. Karavancı, çadırcı dostlar, kampçı dostlar için, günübirlik gelenler için, yoldan geçerken bir gece kalayım diyenler için oldukça güzel. Ana yola da 1 kilometre falan. Şu sahildeki yürüyüş yolundan tam merkeze kadar gidiliyor. Çok da uzak değil. 1 kilometre falan. Bu bölümde market falan yok ama Tabiat Parkı'na yapılıyormuş diye bekçiyle sohbetimizde öyle söylemişti. Daha da düzenlemeler devam ediyor herhalde. Milletimize hayırlı olsun diyelim.
Gün batımı çok harika gözüküyor. Burada telefonun ekranına o kadar yansımıyor ama şu anda o kadar güzel ki kırmızı ay tutulması denen olay oluyor şu anda aslında. Ama orada kırmızı gibi gözükmüyor tam olarak ama karşımızda bildiğin kıpkırmızı.
Merhaba sevgili dostlar. Aydıncık'tayız. Aydıncık'ta Tabiat Parkı'nda arkadaşımla Tülay'la dolaşmaya çıktık. Bitki örtüsünü zaten hep inceliyoruz. Değişik bir bitki gördüğümüz zaman hemen fotoğrafını çekip Google'dan soruyoruz bu nedir diye. Bu gördüğünüz bitki çalımsı bir bitkide yetişen bir sebze, meyve gibi bir şey diyeyim. Meyve değil aslında, acı bir şey bu. Bunun adı kapariymiş. Öğrendik. Bunun turşusu yapılıyormuş. Şimdi onu hazırladık turşu olarak. Turşu kabımıza koyduk. Yeşil zeytin gibi ilk önce bir müddet acısı çıkana kadar suyunu her gün değiştirerek bu şekilde devam edeceğiz. Acısının çıktığını anladığımız zaman da turşu gibi kuracağız. Bakalım deneyeceğiz nasıl bir şey olacak. Göreceğiz. Değişik yerlerde değişik bitkileri gördüğümüz zaman eğer yenilebilir ya da işte çayı yapılabilir bir şeyse net olarak hani bilgisini aldığımız zaman onlardan topluyoruz. Değerlendiriyoruz. Sigaranı verdim. Bu arada benim gözlüklerimi gördün mü, güneş gözlüklerimi?
Bilmem. Dinozorlara sor. Onlar bunu almıştır. Benim gözlüklerim de yok.
Bakayım. Aa. Amanın hırsızlara bak. Sizi hırsızlar sizi. Bizim gözlüklerimizi çalmışsınız. Sen ver bakayım Sinan'ın gözlüğünü, dinozor Sinan. Al. Ben de gözlüğümü alayım. Heh. Sizi hırsızlar sizi. Sizi kapı dışarı edeceğim. Arkadaşlar bunlar doğal hurma. Yol boylarında hep hurma ağaçları oluyordu. Hep özeniyorduk o salkım salkım hurmalara. Sonra deniz kenarında kendi halinde tek bir tane bir hurma ağacı gördük. Biz de ondan iki dal aldık, kestik. Onların hurmalarını tek tek ayıkladık. Böyle güneşe serdik. Şimdi kurutmaya çalışıyoruz. Hurma da kurutmadık demeyelim dedik. Hurmamızı da kurutuyoruz. Bunlar da pelit ağacının Ne pelitiydi bunlar?
Palamut.
Palamut peliti miydi? Meşesi miydi işte, neyse, onların kabukları güzel gözüktü gözüme. Onları da dedim kurutayım. Sonra bir aksesuar olarak aksesuar olarak onları bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Akşama yakarız.
Denizin içi sırf kum, ince kum, harika bir deniz. Sıcaktı da girdik, çok güzeldi. Hiç içinde taş, kaya, hiçbir şey yok. Çok çabuk derinleşmiyor. Harika bir deniz. Kıyı şeridindeki kayaların oluşumu çok harika. Kim bilir kaç bin yıl, kaç on binlerce yıl öncesinden bu şekle gelmiş. Harika.
Renkleri güzel değil mi?
Evet, çok güzel pembeler, yeşiller oluşmuş. Şekil böyle delik delik değişik bir şekiller oluşmuş. Çok harika gözüküyor. Sevgili dostlar, çok hoşumuza gitmiş olsa da bu yer gördüğünüz gibi harika bir koy. Burası Aydıncık Tabiat Parkı. Buradan ayrılıyoruz. Çünkü önümüzde gene burası gibi çok güzel yerler var. Mevsim geçmeden oraları da görmek istiyoruz. İlerleyen yerlerde görüşeceğiz. Gümüş İnci hep yolda. Bizi takip edin.